Selam, ben Murat. Map hack'le tanışma olayımı anlatacağım bugün size. Map hack'le tanışma olayım çok farklı oldu. İlk başlarda çok kötü oynuyordum ve herkesin dilinde map hack vardı ve ben de Facebook'tan hemen bulup indirdim ve kullandım. Selena lan mid gidem, kazanam ama o kadar kötü oynuyordum ki map hack açmama rağmen kaybediyordum. Kendimi örnek olarak İntizar ekibini görüyordum. Çünkü İntizar ekibi çok iyi kullandığını düşünüyorum bunu. Elbet bir gün map hack'i onlar gibi profesyonel olarak kullanacağıma inanıyorum. Modlar diyor ki map hack kalkacak. Aha sen onu bunu al. <laughs> Map hack kalkacak, imkansız böyle bir şey. Hadi map hack kullanıyorum. I D'm bir üç dört beş yedi sekiz dokuz on sunucu dört bin iki. Banlayın. Aslında banlamanıza da gerek yok. Karşıdan bir adam geldiğini görünce kendimi özel güç gibi hissediyorum. Saldırıyorum, yine ölüyorum. Map hack açtığım için pişman değilim ha. Aklım hala map hack açmadığım oyunlarda. Selam arkadaşlar, ben Murat. Tekrardan. Kısa süre önce size map hack tecrübemi anlatmıştım. Bir hafta geçti ardından. Öncelikle her şey için çok pişmanım. Ee, bunu anlat demiştim ya arkadaşlar. İşte e, oram bile acıyor, çok kötü durumdayım şu an. yüz kahraman beş yüz kostüm vardı. Söylemesi ayıp, bir de gelecek hack vardı arkadaşlar. Gelecekten gelen bütün kahraman ve kostümleri almıştım. Ee, her şey için çok pişmanım. Ne olurdu yani Selena almayan, mid gitmeyen, kaybeden. Cengiz Parmaksız'a mesaj attım, dedim abi ben bir şey yapmadım, suçsuzum, hiçbir şey kullanmadım. Ee, bir şans ver dedim bana. Yani e, şans veremeyeceklerini söyledi. Kullanmasaydın dediler. Hayır, ne olmuş yani global bir olmuşum, beş yüz yıldız kasmışım diye niye banlıyorsunuz ki siz beni şimdi? Moto lütfen sesimi duy ve map hack hilemi kaldır ya. <laughs> Buraya koymam herhalde, çok çirkin oldu. Kaldırır mısın map hack? Yani ne olur. Ben pişmanım. Benim map hack kullandığım için banlamayın. Herkes sanıyor ki map hack kullananlar banlanmayacak ama banlanacaklar.
Let's just go and see the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden. Yeah, we're golden.